Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Bugün itibariyle Akdeniz ve SURİYE'DE yoğun hareketlilik yaşanıyor. Suriye basını da bunu konuşuyor. Haber şu şekilde: son 24 saatte Suriye üzerinden radarda görünen tüm Türk insansız drone araçlarını görmektesiniz. Bugünkü tüm uçuşlar çok fazla sapma olmaksızın kısa süreli ve rotalıydı cümlesi kullanılmış. Sadece ülkemiz burada uçuş gerçekleştirmiyor. Diğer ülkelerde Akdeniz ve Suriye'de uçuş gerçekleştiriyor. Bugün an itibariyle Hümeynim hava üssüne ulaşan iki Rus askeri uçağını görmektesiniz. Bu uçakların Türk hava sahasından geçerek Suriye'ye indiği ifade edilmiş. Amerika Birleşik Devletleri de Suriye sınırına yakın Irak çölünde uçuş gerçekleştiriyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne ait 4 adet E-11A gözetleme elektronik harp uçağının burada uçtuğu radar görüntüleri de servis edilmiş. Yine Amerika Birleşik Devletleri İdlib eyaletinde an itibariyle insansız hava araçları uçuruyor. Bu kapsamda bunların görüntüleri de Suriye medyası tarafından servis ediliyor. Sadece burada hareketlilik yok. Benzer şekilde Karadeniz bölgesinde de olağan askeri trafiği izlemekteyiz. Bu kapsamda uçuşlara baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nin Türk hava sahasına girmekten kaçınarak uçuş yaptığını görmekteyiz. Karadeniz bölgesinde Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait uçaklar da uçuş gerçekleştiriyor. ABD Hava Kuvvetleri'nden RC-135V Yunanistan Suda'dan kalktı ve Kırım açıklarında olağan bir istihbarat görevi düzenliyor. Yine Amerika Birleşik Devletleri'ne ait 650 Artemis'in Romanya Köstence'den kalktı ve Rusya kıyılarında özellikle Doğu Karadeniz üzerinde uçuşta olduğunu görmekteyiz. NATO'ya ait RQ-4D'de NAS Sigonella üssünden yani İtalya'dan kalkarak Karadeniz'de uçuş gerçekleştiriyor. Diğer haberlerimize bakalım. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde Yüksek Mahkemenin Shell firmasının ülke kıyılarında gerçekleştirmeye başladığı sismik araştırma faaliyetlerini durdurma kararı aldığı duyuruldu. Aslında siyasi nedenlerden dolayı bu kararın alındığı bilinse de ilginç bir açıklama yapılarak şu cümle kullanılmış. Yargıç Gerald Bloom karara ilişkin açıklamasında sismik araştırma faaliyetlerinin bölgedeki deniz canlılarının yaşam alanlarını tehdit ettiğine dair güçlü kanıtlar olduğunu belirterek buna karşı Shell firmasının mahkemeye bunun aksini gösteren bir kanıt sunmadığını ifade ediyor.
Kısacası Güney Afrika'dan bu şekilde bir bahane gelmiş. Diğer haberimiz Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Kosova'nın ulusal kahramanı Adem Jashari ve ailesinin mezarını ziyaret ederek Adem Jashari'nin şehit düştüğü evi ve yanındaki müzeyi ziyaret ederek bilgi aldı. Daha sonrasında Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Kosova Savunma Bakanı Armend Mehaj'la birlikte Kosova Kurtuluş Ordusu'nun kurucu komutanlarından Kosova Ulusal Kahramanı olduğu anıtı da ziyaret etti ve buraya çelenk bıraktı. Arkada Arnavutluk bayrağını da görmektesiniz. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Kosova'daki resmi temaslarının yanı sıra çeşitli ziyaretlerde de bulundu. Bakan Akar, Priştine yakınlarındaki Osmanlı Padişahı Sultan 1. Murat Hüdavendigar'ın türbesini ziyaret ederek burada dualar etti. Diğer haberlerimiz, neredeyse her videomuzda İsrail yeni bir ev yıkıyor. İsrail işgal altındaki Doğu Kudüs'te Filistinlere ait iki evi yerle bir etti. İsrail'in işgalci Kudüs Belediyesi'ne bağlı iş makineleri Doğu Kudüs'ün Sevahira ve Silvan beldelerinde Filistinlere ait iki evi yıktı. Evlerin inşaat ruhsatları olmadığı bahanesiyle yıkıldığı da ifade ediliyor. Kırgız Devlet Teknik Üniversitesi'nin Türk Dili ve Kültür Merkezi'nde Türkiye Türkçesi eğitim alan 85 kursiyere sertifikaları verildi. Devlet adamı İshak Razakov'un adını taşıyan Kırgız Devlet Teknik Üniversitesi'nde Türkiye Türkçesi eğitim programlarına katılan kursiyerlere sertifikaları düzenlenen törenle teslim edilirken Türkiye'nin Bişkek Büyükelçiliği Eğitim Müşavirliği bünyesinde Türkiye Türkçesi Eğitim Öğretim Merkezi'nde TTÖMER'de sertifika töreni düzenlendi. Bişkek Büyükelçiliği Eğitim Müşaviri Harun Karcı, Genel Müdür Ali Kılıç, üniversite yöneticileri, Türkçe eğitmenleri ve kursiyerlerin buraya katıldığı da ifade ediliyor. Fetih Vakfı'yla Bursa İnegöllü hayırsever iş adamlarının Suriye'nin kuzeybatısındaki İdlib ilinde "Kış üşütür, kardeşlik ısıtır" sloganı adı altında 4000 yetim çocuğa kıyafet ulaştırdığı duyuruldu. Fetih Vakfı ve gönüllü iş adamları Beşar Esad rejimi güçlerinin saldırısıyla zorla yerinden edilerek derme çatma çadırlara ve çeşitli yetimhanelere yerleşen yetimlere 20 bin parçadan oluşan atkı, bere, eldiven, mont ve bottan oluşan kışlık kıyafet dağıttıklarını duyurdu. Önemli bir duyuru yapıldı. Belarus, Rusya'dan S-400 hava savunma sistemleri almayı reddetti şeklinde Rus basınında haber servis ediyor. Aslında vazgeçti de diyebiliriz.
Habere baktığımızda bu Rus silahlarını satın almak için Belarus'un yeterli bütçeye sahip olmadığını gösteriyor. Bazı kaynaklara göre her şeyin nedeni Belarus makamlarının Rusya'dan Tor M2 kısa menzilli hava savunma sistemlerini alması ve bunları tam maliyetle almasıydı. Dolayısıyla Belarus isteksiz davrandı. Belarus hava savunma kuvvetlerinin ihtiyaçları var. Fakat Tor M2'ler Belarus'a oldukça pahalıya mal oldu. Uzmanlar Rus S-400 hava savunma sistemlerini satın almayı reddetmesinin nedenlerinden birisinin komşu Belarus'un nispeten sınırlı askeri bütçesi göz önüne alındığında bu silahın çok yüksek maliyeti olduğu belirtiliyor şeklinde haber servis edilmiş. Yine Rusya'nın en yeni S-550 hava savunma sisteminin an itibariyle Rusya'da konuşlandırıldığı ve göreve başladığı duyuruldu. Gelişimi sadece birkaç önce duyurulan yerli S-550 uçaksavar füze sistemi testleri başarıyla geçerken an itibariyle askeri göreve başlamış durumda. Rus devlet medyası TASS'a göre sadece fabrika testleri değil, durum testleri de tamamlandı ve silahlar Rusya'nın bazı bölgelerine yerleştirildi. S-550 hava savunma sisteminin Rusya'nın özellikle kıtalar arası ve balistik füzelere karşı etkili bir silahı olabileceği belirtiliyor. Yazılan habere baktığımızda aerodinamik ve balistik hedeflerle savaşma yeteneğine sahip bir tür kozmik hedef yok edici cümlesi kullanılmış. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'ndan herhangi bir resmi açıklama gelmemesine rağmen Rus devlet medyası S-550 sisteminin sadece S-500 sistemini kapsayacak şekilde geliştirildiğini ve özellikle uzay hedeflerini vurmak için tasarlandığını işaret ediyor. Diğer haberimiz dost ülke Somali'den. Somali Genelkurmay Başkanı Odava Yusuf Reç, Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasında tırmanan güç mücadelesi nedeniyle silahlı kuvvetleri siyasete girmemeleri konusunda uyarmış durumda. Geçen günlerde Cumhurbaşkanı Başbakanı tutuklayın emri verse de ordu bunu uygulamayarak Başbakanın yanında olduğunu duyurmuştu. Bunu da hatırlatalım. Somali'de Başbakanla Cumhurbaşkanı arasındaki gerginlik devam ediyor. Evet dostlar, ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda gelişmeyi aktarmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.